Sessiz olun millet. Stephanie ve Jimmy de isim seçmek için fırsat bulamadılar. Bu yüzden onları utandırmayalım.
Keşke bu konuşmayı ben pankart bastırmaya gitmeden yapsaydın.
Herkes baksın. Bir bebeğim oldu.
Üç deyince dişi kurt ulaması.
Bugün evde çok sayıda insan olacak. Kanunen 3 kişi daha taşınırsa bir komün olduğumuzu bildirmeliyiz.
Hayat muhteşem. Veteriner kliniğimiz bomba gibi. Ailem sağlıklı ve ben...
Evlenme niyetindesin Steve'le.
Günaydın anne ve beyefendi misafirim.
Bir bankayla iş görüşmem falan mı var yoksa?
Jimmy ile düğününüz harika olacak. Nişanlı olduğun için çok şanslısın.
Kimi sen Fernando ile nişanlı değil misin?
O kadar zaman geçti ki açıkçası nişanlı mıyız, boşandık mı hatırlayamıyorum.
İkisi birden olabilir.
Alternatif rock aşkını. Bu Lisa Loeb.
Ebeveyn olmanın en zor taraflarından biri, eğer bu işte iyiysen zamanla işsiz kalıyorsun.
Yani Jimmy hep yollarda ve her şeyi kendi başıma yapıyorum sanki.
Fuller'ların evinde aile üyelerini aile yetiştirir.
Yaşamak için eğlenceli bir yer seçtim. Burada çok fazla kucaklaşılır, şarkı söylenir ve dans edilir. Kahvaltı bile böyle geçer.
Şerefe.
Şerefe.
Artık bir bebeğim ve çamaşırlarım var.
Sen ne zaman bana dönüştün?
Aman mide ilacım bunu ne... <gasps>